Evet arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda yukarıya kadar tuğla ile gelmiştik. Çok az bir yer kalmıştı. Onu da tuğlayı kırmamak için ytong yapmıştık. Ytong üzerine kaba sıva yapmaya çalıştık ama kaba sıvayı tutmadı ve bizi bayağı uğraştırmıştı. Ytong'un üzerine yapıştırıcı sürdük. Yapıştırıcı, yani ytong yapıştırıcısını sürdüm. Kurumasını bekledim. Ondan sonra sıvayı yaptım ve gördüğünüz gibi üst taraf. Yani benim bahsettiğim yer hemen burası. Şu bölge. Bu bölgeye tuğla koymayalım. Ytong koyalım dedik. Elimizde ytong vardı parça. Ama buraya geldiğimizde sıvayı hiçbir şekilde tutmadı ve sıvayı buradan şu bölmeden ve bu bölmeden yukarısını attı geriye. Ytong onun için kaba sıva tutmadı. Ne yaptık? Üzerine yapıştırıcı, ytong yapıştırıcısı sürdük. Hazır beton yapıştırıcısını sürdük. Ondan sonra sıvayı tuttu. Aklınızda olsun. Ytong üzerine sıva yapmak isterseniz ya gazbeton yapıştırıcısı ya da beton astarı sürün. Ondan sonra kaba sıva yapın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.